Kıymetli konu ve konuklarla beraber olmaya devam ediyoruz. Bugün Samsun Terme'deyiz. Terme Kent Konseyi'nin e, yeni başkanıyla beraber bugün e, yaptıkları bir etkinlikten dolayı buraya geldik. Ama ben öncelikle misafirlerime hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Bu e, çalışmalarında ve yeni kurulan Kent Konseyi çalışmalarında da başarılar dileyerek e, röportajımıza inşallah başlayacağız.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah.
Çok güzel de bir hava var Sayın Başkanım.
<laughs> Evet.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Sayın Başkanım?
Evet. Ee, Dilek Aydın ben. Ee, on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi mezunuyum. Ee, Tarım Kredi Kooperatifi'nde yirmi beş yıl e, görev yaptım. Daha sonrasında birçok sivil toplum örgütlerinde görev aldım. E, Kent Konseyi Kadın Meclisi'nde e, daha önce başkanlık yaptım. E, ve bu dönemde Kent Konseyi Başkanıyım.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, beyefendi sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. E, adım Veysel Karani. Terme Kent Konseyi'nde ben de yürütme kurulunda üyeyim. E, Dilek Hanım'la birlikte güzel projeler yapmak için e, kollarımızı sıvadık.
Evet, teşekkür ederim. Tabii ben Veysel Karani Beyefendi'yi tanıyorum çünkü kendisi aynı zamanda bir sanatçı, şair.
Evet.
E, bu yönüyle biz etkinliklerden dolayı kendisini tanıyoruz. Medyanın çok uzak olduğu bir isim değil. Ben tekrardan Sayın Başkanımıza geliyorum. Sayın Başkanım, bugünkü etkinliğimiz neydi?
E, bugünkü etkinliğimiz Terme Yüksekokul öğrencilerine, yani birinci sınıf öğrencilerine, Terme'ye yeni gelen, Terme'yi tanımak isteyen öğrencilere bir tanışma programıydı. Güzel de oldu bence. Öğrenciler e, Terme'yi tam manasıyla tanımıyorlar, yeni geldiler. Biz e, belediye başkanımız ve sivil toplum örgütü e, Kent Konseyi olarak diyeyim, e, bu projeyi organize ettik. Öğrencilerimizin bir bölümünü alabildik. Diğer bir bölümü için de çalışma yapıyoruz. Onları da tekrar ağırlayacağız böyle bir kahvaltı programında. E, kendilerinden yirmi dokuz Ekim'de bizimle birlikte olmaları için de söz aldık. E, gençler bizim için çok önemli. E, özellikle Terme'nin tam anlamıyla tanıtılmadığını düşünüyorum. Bu manada biz gençlerle başladık işe.
Evet, ben teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Dikkatimi çeken bir husus da var. Birçok kentte e, kent konseyi başkanı ve il ve ilçedeki kent konseyi başkanları genelde erkeklerden oluşuyor. Bu da bir hanımefendi başkan olması e, avantaj veya dezavantaj bu zaman gösterecek. Biz avantaj gözüyle bakıyoruz.
Evet.
Ee, Sayın Başkanım, tabii sadece sizin değil, ulusal medyada haber olan mesela yine Terme'mizin e, ilk ve tek kadın muhtarı vardı, Elif Hanım. O da bir bayan.
Evet, evet, evet.
E, bu süreç içerisinde Terme'nin özellikle yönetici olarak bayanları seçmesinin de bir e, sizce bir sebebi var mı veya bununla alakalı yorumunuz nedir?
Şöyle, e, kadınların başarısı artık Türkiye'de ve dünyada belli. E, Elif Alemdar da ilk kadın muhtarımız. E, beni de tercih etmeleri açıkçası beni ve tüm kadın arkadaşlarımı mutlu etti.
Hı.
E, bundan sonraki başarılarımızla inşallah daha çok söz ettirilir, e, kadınların sözü geçer diye düşünüyorum.
Ee, ama tabii ben tek değilim. Kadın Meclisi arkadaşlarım olacak. Ee, ama yürütme kurulunda üç arkadaşız biz. Ee, Kadın Meclisi kuracağız, Gençlik Meclisi kuracağız. Engellilerimizle birlikte Terme e, de neler yapabiliriz, sorunlar neler? Biz e, belediye başkanımızla bir köprü olacağız, halkın köprüsü olacağız. Sorunları çözümle dile getireceğiz.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Ee, bu güzel günde Terme sahilden ayrılmadan önce e, Veysel Karani Bey'e az önce dediğim gibi kendisi şair, e, şiirle son verelim değil mi Sayın Başkanım?
Ben. Tabii tabii.
Evet, son söz sizin Veysel Bey.
<laughs> Te- te- teşekkür ederim. Ben şimdi aslında az önce değindiğiniz iş konuyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi başkanımızın sadece bunu cinsiyet farkıyla değil, kişisel kalitesiyle de ilgili olduğunu bir belirtelim.
Hmm, teşekkür ederim.
Yani başkanımızın çok güzel bir kapsayıcı bir yaklaşım var. Ben e, yakinen şahit olduğum için bunu dile getirebilirim. Olaylar karşısında soğukkanlı duruşu, kapsayıcı olması, bir de hep başkanım eleştiriye açık olmanız, ortak fikre, ortak akıla açık olmanız bence sizin yönetimdeki başarınızı getiren temel sebeplerden bir tanesi.
Evet evet. Açın. Teşekkür ederim.
Şimdi öğrencilerimizle alakalı insanlar e, hatırlarsınız, mesela askere gittiği yeri unutmazlar, gurbette kaldığı yeri unutmazlar, öğrencilik yaptığı yerleri unutmazlar.
Teşekkür. Evet.
Ben bugün öğrenci kardeşlerimle sohbet etme imkanı buldum. Kastamonu, İzmir, İstanbul, Tokat, her yerden öğrencilerimiz var.
Her yerden.
Bu öğrencilerimiz arkadaşlar buradan döndükleri zaman emin olun Terme'nin birer kültür elçisi olacaklar.
Evet evet tabii.
Mesela yarın öbür gün o çocuğunu Terme'ye göndermek için tercih yaparken öncelik yapacak. Ben Terme'yi biliyorum diyecek. Veya bir işle alakalı başvuru yapmak istediğinde Terme'yi ön plana koyacak. Belki de bazıları burada kalacak. Dönmeyecek memleketlerinde iş hayatında. O yüzden bu gençlerin bu e, müthiş donanımından, potansiyelinden faydalanmak gerekiyor. Bunu da önce onların kalplerini ısındırmakla başarabiliriz.
Başladı. Evet.
Bugün ona dönük bir e, programdı bu. Gençlere tanışma, tanışıp bilişme, birbirimizi sevme e, programıydı.
Programıydı.
Çok da iyi olduğunu düşünüyorum.
Bence de evet, çok güzel oldu.
<clears throat> Şimdi e, şiirle alakalı <laughs> aslında
Gelelim şiirimize.
<laughs>
<clears throat> bilmiyorum yani uygun olan şu an ne var ama e, hazırda değilim şiirle ilgili ama şimdi <laughs> üstadım oradan da bana yönetmenimiz e, işaret veriyor.
Evet.
En azından insanlara iyi güzeli anlatma adına e, yazdığım bir şiirime değinebilirim. Dargınım isimli bir şiir yazdım. Ben dargın olmak istemem ama
Evet. Darılmışsın demek ki birine.
ama şöyle, iyiliğe karşı mesafeli duranlara dargınım.
Evet, doğru.
Onu da şöyle dile getirmiştim. Hor görmek olur mu gönül ehlini? Bülbülü inciten güle dargınım. İnsan olan bilir insan haline, düşeni tutmayan ele dargınım.
Mübarek bil aşk yolunun tozunu, başına tac eyle dostun nazını. Çalacaksan yürekten çal sazını, gönül sızlatmayan tele dargınım. Düşmanına bile hitap ederken kelamı inceltip geçir haddeden. Mana bahçesinde onca söz varken kötüyü söyleyen dile dargınım. Başkanım değil miyiz?
Çok güzel, doğru, çok güzel ifade ettim bence.
Dargın değil miyiz?
Evet, Terme'ye gelip Terme'yi gezmeyenlere de dargınız.
<laughs>
Evet, evet, evet,
Evet, evet.
Dargınız, evet.
evet.
Terme'yi tanıyalım lütfen.
Evet. Uzun bir şiirim ama sizi <laughs> daha fazla bekleyeyim bu kadarıyla. E, kifayet edelim inşallah.
Evet. Çok güzel.
Geriye kalanı ozanlardan sonra inşallah.
E, Murat, Murat kardeşime, kıymetli Ahmet abimize, kıymetli Emre kardeşimize yanımızda olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Ama birlikte e, güzel projelere imza atıp inşallah bunları insanlarımıza duyuralım, çoğaltalım diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arada belediye başkanımızın da bize destek olduğunu söyleyelim.
Ee, buyurun, buyurun Sayın Başkanım.
Her konuda arkamızda. Ee, biliyorsunuz bizim bir e, ekonomik bütçemiz yok. Ee, her konuda bize e, destek oluyor. Ee, eleştirisel bazda da bizi dinliyor. O yönden ona çok teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
Terme'ye değer katan herkese teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bizler basın mensubu olarak kamu hizmeti yapıyoruz. Kamuya değer katan her şeyin haberini gündemimize almaya devam edeceğiz. Terme'den, bu güzel sahilden, Terme Sahil Kafe'den e, bizler esenlikler diliyoruz.
Teşekkür ederiz.